Ballar, merhabalar. Nasılsınız? Bendeniz iyiyim. Arkamda miniciğim, anneciğimin elini görüyorsunuz çünkü saçım boyuyor. Saçlarım berbat halde. Annem saç böyle <laughs> 3 kutu boyayı karıştırdık. Şu arkadaki plastiğin içine koyduk. Benim kendi aldığım plastiğe yetmeyecek diye. Saç boyuyoruz. Suratım döndüğünü, gözlerimin altındaki siyahları görüyorsunuz. Sebebi az önce zırıl zırıl ağlamış olmam. Annemle anneannemden bahsediyorduk ve ben her zamanki moduma girdim tabii ki. Şimdi annem saçlarımı boyuyor ama
Senin için rahat değil.
<laughs> senin için rahat değil diyor. Bir korku söz konusu.
Charlie'si daha iyi boyuyormuş ya.
Hayır, Charlie daha iyi boyuyor demedim. Charlie saçlarımı ayırıyor boyarken. Şimdi annem şey diyor, zaten sadece diplerini boyamayacak mıyız? Dedim hayır. <laughs> Hayır, kesinlikle diplerinden daha fazla tüm saçın boyanması lazım. Neyse. Olsun, senin elinin değdiği yeter. Anneciğim.
Önce dipler boyanacak, sonra üstler.
Hadi. Tamam. Ben de anneminkini boyadım. Şu an size onu göstermeme sebebim o. Saçlarını yani boyamış halini. Haliyle kadıncağız kameralar önüne güzel ve şık çıkmak istedi. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Bugün düne göre kendimi daha iyi hissediyorum. Dün gece bildiğiniz şey geçiriyordum. Fenalık geçiriyordum nefessizlikten. Bugün daha iyiyim. Böyle saçlarımız boyanıyor. Saçlarımız boyandıktan sonra duşlarımızı alacağız. Duşlarımızı aldıktan sonra ne yapacağız bugün?
Kızartma yapacağız.
Saat 2. Damadın 4'te geliyor.
Tam kızartma yapacağız.
Kızartma yapacağız. Ondan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Ya ben söylemiştim size dün bir 182 görünce şekerde sapıttım yani, korktum. O yüzden, çünkü dikkat etmiyordum yediklerime, özellikle annem geldikten sonra ve aydalar döneminde de dikkat etmiyordum yani. Ben çocuğun kilosunun normal olduğunu duyduktan sonra bir saldım açıkçası. Birkaç gün kanımı almadım, bakmadım falan filan, neyse. Dün onu öyle görünce şimdi tekrar çok düzenli bir şekilde devam ediyorum. Fakat bu sefer de şeye dikkat ettim. Düşük çıkıyor şekerim. Yani <laughs> dikkat etmezsem yüksek, dikkat edersem düşük. Patates yemeği, kıymalı patates yemeği ve yoğurt yedim öğle yemeği olarak. Ay, azıcık görünüyor sadece, hemen şöyle çektim. Göstermem. Kendisi görünmek istemediği için. <laughs> Yanlış anlamayın. Haliyle yani kadının saçı boyalı. Her neyse. Patates yemeği yedim kıymalı. Yanına mis gibi ev yapımı yoğurtla bir tabak yemek ve yanında azıcık bir yoğurt yedim.
Yoğurtta bir şey olmaz zaten.
Yok, yoğurttan bir şey olmaz zaten. Öğle yemeğim olarak bir saat sonra ölçtüğümde şekerim 98'di. Çok düşük değil ama %130 arası olması lazım. Yani sonuçta 132 olduğunda dikkate alan doktor 98'de dikkate alacaktır gibime geliyor. Sanırım kullanıyorum, ilaç kullanıyorum ya, akşamları yatmadan önce bir tane aldım. Onun etkisiyle düşük.
Bilemedim. Neyse. Anam yarın ya benim doktor annem. Yarın gidince sorarım. Bu neden böyle doktor zıvanım derim. Öyle. Yarın gene doktorumuza gideceğiz. Bu sefer ben, kayınvalidem, annem gideceğiz. Kayınvalidem gitti bu arada. Charlie'nin kuzeniyle buluşacaktı sanırım. Gitti ama tahminimce yarın gelir diye. Yani yarın zaten gelecek, doktora gideceğiz de yine kalır diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Yarın doktora gideceğiz. Fakat ben doktor sonrası bu doktordan eve yürümeyi bizim rutinimiz haline dönüştürmek istiyorum. Uyar mı anneciğim? Bahaneli hem biz de yürümüş oluruz. Çünkü öbür türlü biraz tembelciyim. Ev içinde hareketliysem de.
Kayınvalidenle tarzanca konuştuğunu da söyleyebilirsin.
Kayınvalidemle tarzanca anlaşıyorlar.
Ben Türkçe o şey.
Evet, o Türkçe. Mesela bir şey oluyor. Diyelim ki dün elma yiyordu annem. Elmanın Türkçesini kayınvalideme öğretmeye çalışıyorum. Oo, görüneceksin beni şöyle çek.
Bir dakika dur, pardon.
<laughs> Tamam sen rahat et, ben çeviririm.
Hayır ondan değil, önemli değil. Ha.
Ha. Elmanın Türkçesini bu arada diyeceksiniz ki kadın görünmek istemiyor, ne diye çekiyorsun? İlla saçınızı boyarken gösterin dediniz diye. Yani çeksem olmuyor, çekmesem olmuyor. Ne yapayım?
Ya tamam, önemli değil.
Herkesi mutlu etmeye çalışıyorum. Bilge'nin hayattaki görevi. Ama edemiyorum.
Hı.
<laughs> O da ayrı. Ne diyecektim? Bana lafımı unutturun.
Kayınvalidenle benim Türkçe konuşmamız.
Mesela annem elma yiyor. Elmanın Türkçesini kayınvalideme, İngilizcesini anneme öğretmeye çalışıyorum falan. Dedim bak ikinize böyle küçük blok notlar gibi, defter gibi şeyler alalım. Oradan o anda öğrendiğiniz kelimeyi hemen yazın. Sonra bakın mesela annem mi hapşırdı? Annem hapşırdı galiba. Kayınvalideme çok yaşa demeyi öğrettim. Anneme işte bless you demeyi öğrettim falan gibi. Hani o an canlı canlı anında yaşanan şeyleri öğretmek istiyorum.
Mesela bugün çekirdek konusunda olduğu gibi.
Çekirdek gibi. Mesela annemler çekirdek yiyordu. Annem dedi işte benim bu yediğimin adı çekirdek. İngilizcesini söyledik. Her ne kadar yediğin adı çiğdemse de.
Çiğdem değil, çekirdek.
Ne? Peki.
Çiğdem sadece İzmir.
20 sene İzmir'de yaşayıp çiğdem dememen.
Tamam İzmir ama çiğdem değil işte. İzmirliler öyle diyor.
Ay, göz altlarım çok kötü.
Ben İzmirli değilim.
Annem İzmirli değil. Sen sorumlusun. Sorumda ne diyorlar?
Yani İzmir'in her dışında her yerde çekirdek diyorlar.
Peki.
Sadece İzmir'de çiğdem diyorlar.
Peki. Böyle. Şimdi bu saçlar boyanacak.
<laughs> Bir dakika tamam.
Güzelliğime güzellik katıldı.
Ama anneciğim önce dipler.
Önce dipler. Sana güvenim tam. Zerre şüphem yok.
Valla beğenmiyorsan kocana boyatırsın.
Beğenmiyor. Şimdi ya da beğenmiyorsam kıçımı kaldırıp kendim boyayacağım değil mi?
Öyle değil, kocana boyatırsın.
<laughs> Kocamı boyatacaktım zaten. Sen dedin ben boyarım diye.
Aa.
Neyse kıyamam.
<laughs> İyilik de yaramıyor zaten.
Kıyamam. Evet, bana iyilik yaramaz. O kesin bana iyilik yaramaz anneciğim. Beni 40 sene sırtında taşı anne. İndir. Küserim.
9 ay karnıma taşıyıp indirdim.
Hii.
Öyle oldu zaten.
Evet. 9 ay mı taşıdın? Yalan söyleme. Kaç aylığım ben?
8 ay <laughs> pardon özür dilerim.
Evet. Sen de ne 9? Bir şey abartmaz mısın?
İyi de sen erken çıkmak istedin benden.
9 ay taşıyan benim. Ben diyeceğim kızıma. Seni 9 ay taşıdım.
Tamam ben seni de 8 ay taşıdım, ne yapayım?
Evet. Sonra da fırt diye fırtlamışım. <laughs> Annemin hep öyle der. Senin doğumun çok kolay. Fırt diye fırtladı.
2,5 kilo.
2,5 kilo fırlar tabii. Şu an ne şu an? 2 hafta önce benim kızım benim doğduğum halimden büyüktü. Büyük olsun zaten. 2,5 kilo olmasın. Daha büyük olsun. Çok da büyük olmasın. Murat kaç kiloydu?
4,5.
4,5. Bir de ben bu arada ikinci çocuğum aslında. Bizim bir de abimiz olmuş.
O da 1,5, 1.600'dü.
Da 1 kilo 600 gram doğup 6 gün yaşayıp ölmüş.
Ama 6 aylık.
6 ay.
Ama 6 aylık.
Evet, 6 ay yaşayıp rahmetli olmuş. Yani normalde 3 kardeş olacaktık. Ama ikiyiz.
Ben çok acele ettim. 18 yaşında doğurdum da.
Abim 18'de doğurmuş. Beni 20'sinde. O yüzden işte anne diyesim gelmiyor. Gerçi ömrüm boyunca anne dedim. Niye şimdi bitim kanlandı bilmiyorum ama ben kendim de yaşlanınca herhalde sanırım. Yani anneme Mine diyesim geliyor. O kadar genç geliyor ki gözüm.
Diyorsun.
Kaşlarımı şuralara kadar sür.
<laughs> Tamam tamam, dalga geçme.
Tamam mı? Şöyle bir olsun.
Hayır ama şuralar şey sileriz şimdi.
Tamam. <laughs> Çok korkuyorum.
Ama anneciğim şey. Ya o siyahlar kapanması lazım değil mi?
Siyahların.
Ben de beyazların kapanması lazım. Sen de.
Siyah olsa da... Hayır, bende de beyaz. Ay kıyamam annem saçlarım.
Ha, nerede beyaz?
Aa anne, o zaman hemen şuradan çıktıktan sonra bir gözlükçüye gidelim. <laughs> Göz beyazlarımı görmüyorsan. Zira takipçilerim bolca görüyor.
Yok. Binde bir var içinde.
Bembeyaz saçlarım.
Ben de sen yaşındayken beyazdım.
Evet, biz erken beyazladık. Zaten güzel bir şey çekse sana anca çirkin yanlarımı çekmiş. Senin güzel yanlarını alamamışım. Annemin bacakları çok güzel ve düzgündür mesela. Benimkiler çarpık. <laughs> Onları almış yani, bacakları alamamışım.
Bezlemiştim çünkü seni.
Bezlemiş. Çok güzel <laughs> bezlemişsin. Anneannem hep dalga geçerdi. Annen seni güzel bezleyemedi. Bacaklarını ondan çarpık. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel iş başarmışsın. Oy.
Dur şimdi üf, dökeceksin.
Çarptım elindeki <laughs> nasıl dökecektik. Ay okey. Oha 7 dakika olmuş.
Tamam sen Anatolia'yı bezlemezsin.
Kapatayım mı Mineciğim? Ben bezlemeyi bile bilmiyorum ki.
Ben öğretirim, merak etme. <laughs> Çok...
Aman al, yok anneciğim zahmet etme.
Hayır, o konuda çok başarılıyım o yüzden.
<laughs> Çok başarılısın. Ben çok güzel bir örneğim. Kalsın. Anatolia biz bir çözüm buluruz. Kalsın. Sen zahmet etme.
Tamam. <laughs> Aşk olsun.
<laughs> Ay yavrum.
Çok çok kötüsün dedim.
Zavallı yavrum. <laughs> Evet ama anası çarpık bacaklı. Bu <laughs> anasının çarpık bacaklı olması sebebi sensen.
Tamam. Şekil aldı göre.
<laughs> Çocuğu da yani bari. Anneannem şey diyormuş ya, tanemi bana bırakın ben bakarım diye.
Ay rahmetli.
<laughs> Senin de. Kıyamam. Onu alayım mı?
Yok tamam.
Böyle. Okey. Çok teşekkür ederim anneciğim boyadığın için. Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Eminim harika olacak.
<laughs> En ufak bir yerinde bir şey kalsa kıyamet kopacak.
En ufak bir şüphem yok. Şüphem yok. No, geçen sefer Charlie... Bak ey kızım şu an tekmeliyor. Hiç aman bu karnıma ellerimi kavuşturmayayım. Üstünde en ufak bir şey olmasın. Hemen tekme atıyor. Hıysız.
Anneannesi gibi sıkıntıya gelemiyor.
Evet. Ay evet, annem hiç sıkıntıya gelmez. Ben de öyleyim. O huyum sana çekmiş bak. Hiç sıkıntıya gelemeyiz.
Hı hı.
Hemen öfler pöfleriz. <laughs> Ne diyecektim? Bir şey anlatıyordum. Ben sen ikide bir lafını kesiyormuşum ya. Sen de benimkini kesiyorsun.
Tam sustum.
Hayır susma. No, susmak yok. Bir şey diyecektim.
Susma konu sıra sana gelecek. Ha?
Evet.
Sustukça ama. Bir dakika.
Bir de slogan atıyor burada.
<laughs> Dur şimdi. Boyayayım.
Bir şey diyecektim, unuttum. Ay neyse onu.
Anneannenle ilgili bir şey diyordu.
Ha, anneannem diyormuş ya, bırak tanemi ben bakarım diye.
Ha.
Kıyamam ya o halinde. Oh no, bir karanlık var şurada. Bu da demek ki oluyor. Burayı sil yoksa kapkara alında dolaşacak.
Tamam al al o zaman.
Ha şey diyecektim. Geçen Charlie boyadığında da atlamıştı, şey yapamamıştı. Ya Allah aşkına.
Ama nasıl bir saç kocaman?
Ha, saçım çok, bir de beğenmiyorsam gideceğim kuaföre 200 dolar bayılıp boyatacağım yani.
Yani.
Dırdır etmeyeyim size.
Hadi ben 100 dolara <laughs> boyuyorum yine.
100 dolar. Ya şu an evet. İşte o yüzden kuaföre gitmiyorum. Bana diyorsunuz ya niye kuaföre gitmiyorsun? 200 dolarım yok kuaföre verecek. Kimse kusura bakmasın. Ayrıca Charlie'nin işine. Birazcık da Mineciğimin işine. Ben onunkini boyadım, o benimkini boyayacak. Okey, uzattım, gidiyorum. Hoşçakalın.
Tırlattın hatta.
Tırlattım. Anneciğim.
Biraz omuz ağrılarım olduğu için canım.
Evet. Dedim o arkandaki ne? Şurada tülbent takmış. Bazen omuzları ağrıyor, kulunç giriyor. Kurban olayım, terlemeyeyim diye çocuk gibi.
<laughs> Ama ben öyle rahatsızım ya omuzlar için.
Tülbent takmış. Sen çocuk musun Mine? Bir çocukluk var sende. Biliyorum annem. Kıyamam sana ya. Evet, bu kulunç ama gitmiştin doktora. Ne dedi doktor?
Hiçbir şey yok dedi.
Bir ara baya baya kulunç giriyordu değil mi sürekli?
Yani ama şey belirgin bir şey yok yani. Kas gevşetici falan filan verdi.
Çok ilginç. Hı hı.
Ama şey değil yani belirgin ortada bir şey yok.
Hı. Ne yapıyoruz bugün, menüde ne var? Mis gibi kızartma.
Kızartma.
Evet. Patlıcanlar. Bakayım şöyle.
İşte birazcık fazla yağ çekiyor ama
Şunu of. Of.
yani
Biberler nerede? Biberler. Aa, biberler burada.
böyle nasıl?
Biberler de kızaracak. Patlıcanlar. Patates var altında. Kabak. Şimdi sarımsaklı yoğurt, onları mis gibi yiyeceğiz. Ellerine sağlık anneciğim. Bugün hani bana diyorsunuz ya şımartılmıyorsun, çalışıyorsun.
Afiyet olsun.
Ha, bugün hiçbir şey yapmadım. Bir annemin saçının yarısını boyadım. Bir yıkanmış bulaşığı yerleştirdim. Aman ne kadar büyük iş. Onun dışında hiçbir şey yapmadım. Bugün her şeyi annem yaptı. Hani şimdi anneni övüyorsun demeyin. Allah doları tutu. Diyorsunuz ya hiç şımarmıyorsun diye. Sevinin diye söylüyorum. Bugün annem beni şımarttı. Teşekkür ederim anneciğim.
Ama annen geldi belli olsun ya.
Tabii canım. Sen demiyor musun zaten sana bakmaya geldim diye?
Yani.
Bugün baktım. Teşekkür ederim. Bulaşıkları ben yıkarım ama yemekten sonra.
Ben yıkarım, ben yıkarım.
O kadarını da yapayım. Kız sabah sen yıkadın.
Olsun.
O kadarını da yapayım artık.
Yıkarım.
Şimdi Charlie gel. Ay bu kim ya?
Oh.
O ne ya burada?
Prenses.
Atom karınca mısın sen? Karınca gibi saçları. Kurban olurum. Kurban olurum. Size bunları hiç göstermedim galiba ben. Şurada California. Burada yeni yıl kartı. Burada bu kayınvalidemden. Çok özel oğluma ve gelinime diyor. Bakalım ne var. Bunu Türkiye'den almıştım çünkü Charlie bir kurbağa delisi. Bunda kurbağa değil yalnız bu. Yalnız o kaplumbağa bilgencim. To the of my life. Burada loves of my life demek istemişti sanırım. Hayatımın aşklarını. İkinize de dünyadaki bütün mutluluğu diliyorum. Beni çok mutlu ettiniz.
Bu her ne kadar sizin yıl dönümünüzse de kutlaması gereken benim, çünkü ikiniz de benim hayatımdasınız. Sizi seviyorum yani, love always. Anne, Ma, Charlie Ma diyor çünkü annesine, ben mom diyorum ve şimdi kayınvalide demiş. Ne kadar tatlı, ne kadar düşünceli bir karttı. Tabii ki onu saklıyoruz.
Ne zaman olmuş o?
Bu yıl dönümümüzde.
Ha.
Böyle bize bir kart vermişti sağ olsun. Burada cupcake, bunu İstanbul'dan almıştım. Galata, Efes'ten almıştık. San Francisco'dan İbo getirmişti galiba bunu. İzmir, nazar boncuğumuz. Efendime söyleyeyim. Aa, bunu Şirince'den almıştık.
Doğum günü aynı anda kutlamayı ne diyorsun? Şey mi yani?
Bence iyi bir fikir. Sen istersen bunları Aydalar dur anneciğim. Bunu çekeyim, sen döneceğim sana. <laughs> Köln'den Ayda getirmişti bunu.
Tamam, yok tamam.
Yollamıştı hatta. Baya baya oluyor. Bu tabii ki sanırım söylememe gerek yok. Bu da Köln'den. Bu da şu an ameliyat olup zayıflayan Derek ve Lori'nin yeni yıl kartı. Burada da kedicik. Böyle. Bunlar var. Şimdi annemin doğum, bu arada annem bir Oğlak Burcu ve tam bir Oğlak Burcu. Biliyorsunuz benim kızım da inşallah Oğlak Burcu olacak. Ve kayınvalidem de Oğlak Burcu. Annemin doğum günü 15 Ocak, konuşamadım.
14
Kayınvalidemin kaçı? 3'ü mü demişti?
Öyle dedi.
Normalde Anatolia'nın beklenen doğum tarihi 4 Ocak ama beni 39. haftada alacaklarsa eğer 4 Ocak'tan daha önce doğması bekleniyor ama sonuç olarak Oğlak Burcu olacak. Şey diyoruz, annemin ve kayınvalidemin doğum gününü ortak kutlayalım. Böyle ortak bir gün yapalım. Daha hani normalde olacaktan biraz daha büyük bir büyük parti olup da ne yapacağız da? Yani gerçi her ne isterlerse onu yaparız da hani böyle bir yemeğe gideriz belki, güzel bir parti.
Hawaii adaları.
Ay, Hawaii adaları.
Ay o.
Ah.
Haspam, haspam, haspam.
Mine, belki bir gün. Belki bir gün be anne. Sen dua et.
Şaka diyorum.
Durumlar iyi olsun inşallah. Seneye seni Hawaii'lere götürürüm inşallah. Ben çok isterim gitmek de. Bu sene zor.
Ay şaka diyorum be.
Bu sene imkansız. <laughs>
Şaka diyorum be.
Tamam.
Halimde Hawaii adaları.
Ay, param olsa ben bu halimde giderdim. Bana yandı.
Vallahi gidersin.
Vallahi giderim kız, Hawaii'yi bulmuşum. Ne olacak? Ama inşallah bir gün. Şimdi ama yani böyle bir parti gibi istersen evde mi yaparız, dışarıda da yapabiliriz. Siz nerede isterseniz.
Bakarız.
Evet, öyle bir doğum günü yapacağız.
Ortak karar veririz.
Anneciğim 18 yaşına girecek. Kayınvalidem 19. <laughs> Bu arada annemle kayınvalidem arasında 7 yaş var.
Bir şey sormuşlar bak, o mu büyük diye sormuştu, farkında mısın?
Evet, aramızda <laughs> şey dedi. Kaç yaş var aramızda dedi.
Ha.
7 dedim sanırım ben. O da ben mi büyüğüm annem mi dedi. <laughs> Kendisi büyük. <laughs> Gerçi kendisi 60 yaşında sanırım. Evet, sen 53'e girecek misin?
Evet.
54'e mi gireceksin?
Vallahi 63 doğumlu olduğuma göre hesap et işte.
Ay, bir an beynim edemedi. 54, sen 54'e gireceksin.
54.
O sanırım 60'a ya da 61'e girecek. Bilemedim. 60 olabilir.
Her neyse yani.
Her neyse kutlayacağız yani.
Hadi bakalım. Okey. Yine uzattım. Kapatıyorum. Çok güzel koktu.
Tamam.
Açlıktan ölüyorum. Charlie gelse de yesek.
Tamam.
Ben de bari hiçbir şey yapmadım. Bir yoğurt sarımsak yapayım. Sarımsaklı yoğurt yapayım. Bir şeye yarayayım.
Zeytin yağı şu ana kadar getirdim. Şimdi birazcık ilave edeceğim o kadar.
Tamam.
Ve buna ha.
Ne için edecek? Ha buna mı edeceksin? Tamam. Yağ, çiçek yağımız bitti. Zeytinyağı ekleyeceğiz.
Aslında zeytinyağı iyi değil ama
Evet, zeytinyağıyla kızartma yapılmaz ama ne yapalım yani? Yağsız mı olsun?
az bir şey yapacağım.
Ben benim salaklığım. Dün kadın bana söyledi. Kayınvalidem söyledi bana. Ayçiçek yağı diye ben unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok. Yarın.
Problem değil, no problem.
Evet. Sen getirdin zaten onu. Okey, kapatıyorum. Bye.
Tamam.
What did you just say?
Thank you, Anne.
Charlie, paralarım. Do you like kızartma?
<laughs> Yes.
Who doesn't?
Who doesn't?
I can't wait. Okay.
Especially with spice paste.
Allah'ım şu çemeni her şeye mi koyar bir insan? Ne yapsam koyuyor. Kızartmaya da koyacak, ye beni.
Ha.
You're so cute.
Hadi ya, yoğurt sarımsak nasıl koyacak onu?
Ay, Hünkar Beğendi'nin üstüne koydu ya.
O bir derece de bu yoğurt sarımsak nasıl gider?
Charlie'dir. Ne yapsa yeridir. Manyak işte. Olsun. Yesin. Biraz you're a little psycho.
Vallahi ben alıyorum.
Just a little. Afiyet olsun annem.
A smidge.
No petit, matit, kotit.
Oh. Bon appetit anneciğim. Ya şu afiyet olsun adam gibi İngilizce karşılığını bulamadık ya. Just learn the afiyet olsun baby. She said afiyet olsun to you.
Afiyet olsun.
Ne oluyor?
Afiyet olsunun İngilizcesini bilmiyorum cidden. Yani bir karşılığı bence yok. Yeah, anyway. Yiyelim. Hungry.
Al Charlie.
Ballar. Saçlarımın rengini göstereceğim size. Anneciğim boyamıştı. Gördüğünüz gibi bence gayet güzel oldu. Tabi bu ışık da şu an çok yani gerçek bir ışık gibi değil renk olarak. Ama böyle patlıcanımsı, kahvemsi, koyumsu, patlıcan morundan daha kahve, daha az mor ama kızıllık da var. Şuralarım nasıl kıvır kıvır. Anneciğim boyadı ve size paylaşmak istedim. Tamamen kurumadı ama hemen hemen artık kurudu sayılır. Böyle renk bu. Hoşunuza gitti mi? Sorarsınız diye. Merak edersiniz diye tahmin ettim. Beyazlarım gitti en azından. Yalnız ben rengi sevdim. Üç rengin karışımı. Üç kutu boyanın <laughs> karışımı. Üç farklı renk. Zaten biraz koyutmayı düşündüğümü söylemiştim. Şu an birazcık daha koyulaştı. Bakalım böyle. Güzeller. Geldim. <clears throat> Saat 7.30. Ve Charlie içeride uyuyor. Annem yanımda. Benim tabletten bir film izliyor. Adını unuttum. Bir Türk filmi. Çaldır Çaldır mı? Unuttum adını. Ona tabletten bir film açtım. Ekşi Elmalar mı ne, onu izlemek istedim ama sanırım o vizyona falan girmemiş. Ben bayağıdır Türk filmi izlemiyorum. Yani gündemdeki filmleri bilmiyorum. O yüzden onu açamadım. Ama istediği bir filmi açtım. Ben saç rengimden pek memnun kaldım. Ne dersiniz? 50 kere söyledim ama bana güzel olmuş gibi geldi. Annemin ellerine sağlık. Boyarken çok laf etmiştim ama sonuç güzel oldu. Memnunum.
Gözlerimden uyku akıyor. Saat henüz 7.30 ve benim gözlerimden uyku akıyor. O yüzden günün son vlogunu çekeyim dedim. Son parçasını birleştireyim. Sonra size yayınlayayım dedim. Yarın NST'ye gireceğim. Gene doktor randevumuz var. Aynı zamanda ultrasona da gireceğim. Sancım vesaire var mı bakılacak. Bugün karnımda bir böyle sertleşme değil, böyle bir his, böyle bir gergin bir his oluyor karnımda. Sonra geçiyor. Eğer bu bahsettikleri sancılar öyle bir şeyse, acısız ama bu arada. Ben çünkü normalde karnımda böyle şeyler hissediyordum ama hissettiğimde hep bir hareketle hissediyordum. Çocuğun hareketinde. Bugün böyle alt göbeğimde oldu. Yani çocuğun hareketiyle alakası olmayan yerlerde oldu. Belki de onlar sancıdır, belki değildir, belki yine çocuktur, bilmiyorum. Çok istiyorum ben makineye bağlıyken olsun şu hem diğer sancım hem de bu kasılmalar makineye bağlıyken olsun da hani görebileyim eğer gerçekten sancı mı değil mi diye, ama yarın göreceğiz. İyiyim bugün, yani öyle bir ağrımsızlığım yok, çok nefessizliğim yok. Akşam gene kanımı ölçtüm, 106'ydım. Şey söyleyeceğim size, çok ilginç, gene benden daha tecrübeli olanlarınız bilir. Mesela parmağımı deliyorum. Bugün sabah oldu bak. Öğle yemeğinde, bir saniye hemen bakayım. Öğle yemeğinden sonra, öyle değil pardon, kahvaltıdan sonra sabah açlığım 78'di. Sonra bir kahvaltı ettim. Kahvaltıdan sonra bir saat sonra ölçtüğümde ilk ölçümde 98 çıktı. Normalde 100 ile 130 arası olması lazım. İlk defa bu kadar düşük çıkıyor. 98 çıktı. Allah Allah dedim, ne alaka? Tekrar hemen parmağımı sıktım, kan çıkardım. Tekrar ölçtüm. Hemen o anda 108 çıktı. Ne alaka dedim. Biraz daha kan sıktım. Çıkardım. Tekrar ölçtüm, 115 çıktı. Yani toplasanız 10'ar saniyelik aralarla 3 ölçüm 98, 108, 115. Hani anlayacağım 98, 100, 99 oynayan değerler olsa ama bu kadar çok birdenbire yani 30 saniye içinde nasıl 98'den 115'e çıkabilir? Ben kanımı aldığımda o değeri yükseltecek bir şey var mı? İçinizde doktor olanlara soruyorum özellikle. Sonra öğle yemeğinden sonra ölçtüğümde tekrar 98 çıktı ama o zaman sadece bir kere ölçtüm. Akşam yemeğinde gördüğünüz kızartmaları lüplettim. Muhteşemdi. Kızartma yani ben çok severim. Sevmeyen bir insan yoktur herhalde kızartma. Charlie çıldırdı yerken, o da çok sever. Ben zaten daha önce yapmıştım. Onu da çok sık yapmıyorum. Ben çok üşeniyorum kızartma yapmaya. Yani maharet isteyen bir yemek değil ama doğra kızartma uğraşamıyorum. Yemeği çok seviyorum. Ama çok çok sık yapmıyorum yani. Her neyse, Charlie de bayıldı. Anne elinden daha bir tatlı oluyor tabii ki.
Her neyse, kızartmalardan sonra ekmek de yedim kızartmayla, yoğurt da yedim. 106 çıktı. Yine böyle tekrar parmağımda kalmış olan kanla böyle sıktım çıkardım. Bu sefer 103, 123. Nasıl yani 10 saniye içinde 106'dan 123'e zıplayabilir anlamıyorum. Acaba kanım çok çabuk pıhtılaşıyor. Bir de çok en küçük iğneyle deliyorum ama hemen yani kuruyor. Acaba diyorum bazen sıkarken zor çıkıyor ikincisi. Acaba o mu yani pıhtılaşmaya yakınlaşıyor diye mi ikinci değerin bir anlamı yok? Anlamıyorum yani. Arada bu kadar büyük bir fark nasıl olabilir bilmiyorum. Her neyse, sonuç olarak bugün şeker değerlerim 2 tane 98, yani 100'ün altında, biraz düşük. Ama onun dışında yüksek değil en azından. Ki görüyorsunuz çok aman aman harika beslenmiyorum. Yani kötü beslenmeyi de düşünmüyorum ama çok böyle dikkat de etmiyorum. Buna rağmen iyi çıktı yani, şükür. Yarın gideceğim, o bu logları doktora vereceğim, ona soracağım ama yarın ta öğlen 2'de. Ben bu videoyu yayınlayıp sizden daha önce cevap almış olabilirim. O yüzden sizin cevaplarınızı okuduktan sonra bir de gidip doktora da soracağım. Böyle olacak. Bizim günümüz bu kadar. Benim için açıkçası bir şey yapmadım günü. Bir tek akşam yemeğinden sonra biraz bulaşık yıkadım. Onu da yıkayayım artık. Onun dışında bir şey yapmadım. Anneciğim de oturuyor. Jet lag'i biraz geçmiş gibi çünkü 7.30 ve şu an uyumuyor. Uykusu olan benim. Melisa'nın videolarını izliyorum. H Kitty Vlogs Melisa'nın. Bayağıdır ben geride kalmıştım. Aileler buradayken çok izleyememiştim. Haliyle misafirim varken. Yani tabii ki hani arada bakıyordum ama çok böyle oturup vlog falan izleyemiyordum. O yüzden bayağı geride kalmış. Şu an 3 Aralık'takine kadar geldim. 3 Aralık vlogunu izliyorum. Böyle bunları yükleyeceğim ve sanırım yatacağım. Bugün yürüyüş falan yapmadım. Yapsam iyiydi. Fakat yarın doktora gittikten sonra, doktordan sonra gene yürüyerek geleceğiz. Böyle planladık annemle. O da bizim gene bir 40 dakika sürüyor. Yarım saat 40 dakikalık yürüyüşümüz fena değil bence. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bugün gene Mine Sultan'ı gördünüz. Yemek yapışımızı da gördünüz. Çok fantastik bir şey yapmadık. Yarın için sanırım böyle krep diyeceğim de krep usulü anneannemin yaptığı bir şey vardı. Ondan yapacağız. Sabah kalkacak annem kahvaltıya, Charlie'ye kahvaltı hazırlayacakmış. Charlie <laughs> normalde kahvaltı hazırlayan yok. İstemiyor yani Charlie. Hani istese ben erken kalktığım zaman hazırlayabilirim ya da annesi buradayken o da hazırlamıyor. Ama benim annemin anneliği tuttu. <laughs> Dedi ben sana yarın kahvaltı hazırlayacağım. Yarın sabah kaldıracağım bunu. Kahvaltı hazırlayacak Charlie'ye. Selam Mineciğim. Anne, senin filmin adı neydi?
Ne?
İzlediğin filmin.
Çarşı pazar. Çok komik.
Ha, Çarşı Pazar'mış. Çaldır çaldır nereden çıkar bilmiyorum. Çarşı Pazar diye bir film. Çok komikmiş. Kendi kendine güle güle onu izliyor.
<laughs> Salak.
Salak diyor bana. Ne kadar ayıp Mine. Ben kime çektiğim belli oldu görüyorsunuz. Demek ki salak diyor annem bana. Bana salak diyor. Kollara bak, kollara bak.
Salak dedim.
Şişko kollara bak. Kollara bak.
Ama çok güzel komedi.
Ya.
Hmm.
Bilemiyorum. Annem güzel diyorsa güzeldir. Benim annem zevk sahibi bir kadın. Değil mi?
Sen doğurduğumdan belli olmuyor.
Saçlarımı boyadığından belli. Çok güzel oldu vallahi anneciğim. Ellerine sağlık. Yani çok laf ettim. Olmayacak diye düşündüm ama beni şaşırttın. Güzel bir şaşırtma.
Ben ne dedim ama yaparım dedim.
Yes. Doğum sonrası Türkiye'ye gitmeden bir kere daha boyatırım artık seni hazır buradayken. Bir kere daha kullanırım. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarınki video. Bir şey söylemek istiyor musun? Dalmış bile filme.
He?
Bir şey söylemek istiyor musun?
İyi akşamlar.
<laughs> Annem şöyle bir surat ifadesi. İyi akşamlar. Bizden size iyi akşam. Bize akşam, onlara iyi günler. Onlar sabah izliyor genelde kahvaltı ederken. Afiyet bal şeker olsun. Yumurta haşlayın. Tamam mı? Bizim 2 gün spesiyalimizdi bu. Yumurtanızı haşlayın. Taze nane saplarından ayırın. Yapraklarını doğrayın. İçine azıcık tuz. Ekmeğinizin arasına dıhın dıhın yiyin. Şekerli çayla çok güzel oluyor. Bu da anneannemden kalma bir tariftir bize. Gittik. Hoşçakalın.